Zikir ne demek? Zikir hatırlamak demek. Allah'ı çokça hatırlamak lazım, anmak lazım. Zikretmek lazım. Allah'a zikretmek de sadece işte tesbih alıp Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demek değil arkadaşlar. Söylemiş olduğumuz şeylerin manasını düşünmek. Bakın Kur'an-ı Kerim biz açıp okuduğumuz zaman şunu çokça görüyoruz. Allah Azze ve Celle soruyor, diyor ki mesela Estaizu billah. Efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Devenin yaratılışına bakmıyor musunuz diyor Allah Azze ve Celle. Ve ile semai keyfe rufi'at. Semanın, gökyüzünün nasıl yükseldiğine bakmıyor musunuz? Ve ilel cibali keyfe nusibet. Dağların nasıl dikildiğine bakmıyor musunuz diyor Allah Azze ve Celle. Ve ilel ardi keyfe sutihat. Yeryüzünün nasıl yayıldığına bakmıyor musunuz? Ne demek istiyor Allah Azze ve Celle? Bakın. Deveye bakın, göğe bakın, yere bakın ve ondan sonra Allah Azze ve Celle'yi zikredin. Deyin ki Rabbim sen bunları boşuna yaratmadın. Subhanallah. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Mesela Allah Azze ve Celle insana kendisine bakmasını söylüyor. Diyor ki فَلْيَنْظُرُ الْاِنْسَانُ مِمَّ خُلِقَ. İnsan neyden yaratıldığına bir baksın. خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ. O dışarıya bırakılmış olan bir sudan yaratılmıştır diyor Allah Azze ve Celle. Yani kendine bir bakacaksın. İnsan mesela şimdi bilimin de gelişmesiyle beraber insan vücudunda neler olup bittiğini daha iyi biliyoruz değil mi? DNA'nın içerisindeki kodları biliyoruz. Damarlarımızın yapısını biliyoruz. Organların kompleks, gözün kompleksliğini biliyoruz vesaire. Bunu hakikaten insan düşünmesi lazım, tefekkür etmesi lazım yani. Subhanallah demesi lazım. İnsan yediği içtiği yemeğe bakması lazım. Allah Azze ve Celle söylüyor. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ diyor mesela. Yediğiniz şeylere bir bakın bakalım. Allah Azze ve Celle onları gökten su indirip, topraktan bin bir türlü bitki bitirip, meyve bitirip sizin önünüze sunmuştur. İşte bunları düşünürse bir insan ne olur? Allah'a karşı olan sevgisi artar. Allah'a karşı olan imanı artar. Allah'a karşı olan şükrü artar. Ve dolayısıyla ahireti umar. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin rızasını umar. Kendi gibi zavallı olan insanlara kendisini beğendirmeye çalışmaz. Ve böyle olunca da ne olur? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını gördüğü zaman işte budur der. Hakikaten budur der ve bu şekilde ne yapar? Tabi olur. Allah Azze ve Celle bizlere de onlardan eylesin. Amin.